Ben Beytullah. Şiirimin Dili projesiyle Vatanım şiiri, Yerli Malı Haftası şiiri, Anne şiiri, Öğretmenler Günü şiiri, Hayvan Sevgisi şiiri gibi konularda şiirler yazdık ve okuduk. Şiir yazmayı çok seviyorum.
Ben Yasin. Beyazıt İlkokulu 2A sınıfında okuyorum. Şiirimin Dili projesini çok sevdim. Şiir yazmayı çok seviyorum. Bu proje sayesinde şiir yazma yeteneğim ortaya çıktı. Herkese çok teşekkür ederim.
Ben Hamide. Beyazıt İlkokulu 2A sınıfında okuyorum. Şiirimin Dili projesi ile ilgili çok güzel şiirler yazdık. Duygularımı şiirler ile ifade ettik. Şiirlerimizi sınıfta yazdık ve okuduk. Projemizi çok sevdim.
Ben Melisa, Beyazıt İlkokulu'na gidiyorum. Şiirimin Dili projesini çok sevdim. Şiir yazmayı ve okumayı çok seviyorum. Şiirimi severek yazdım ve okudum. Öğretmenime teşekkür ediyorum.